Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sadece gazlayacağız tek başıma. Deneysel bir video olacak bir tık. Böyle gazladığım çok video var tek başıma, hiç konuşmadığım. Acaba izler misiniz diye merak ediyorum. Hani hiçbirini atmıyorum. Ondan dolayı biraz merak içerisindeyim. Hani izlenir mi izlenmez mi falan diye, atayım mı atmayayım mı diye. Çünkü genelde ben bu videoları izlediğimde sıkılıyorum kendim. Kendim gazlama videolarını, konuşmasız videoları izlediğim zaman sıkılıyorum. Ondan dolayı kendim de çekmiyorum pek fazla. Yani sadece güvenlik için kamera açık oluyor ama konuşmuyorum, pek bir şey yapmıyorum. Yine şimdi videoyu açtım diye, vlog çekiyorum diye yine konuşacağım ama az konuşurum. Daha çok yolu izlersiniz. Ben motorun üstünde beş yüz kilo olunca tabi motor gitmiyor. Bir de şu an hafif yokuş aşağı çıkıyoruz. Yokuş aşağı çık-, ay, yokuş aşağı çıkıyoruz yine. Yokuş yukarı çıkıyoruz.
Yazık kafana.
Umarım içeride polis molis yoktur tünelde. Ona göre gazlayacağım. Açayım da vizörümü. Siz ne yapıyorsunuz amına koyayım? Bu nasıl bir gidiştir? Biriniz bassın. Bir kere şu Bornova çıkışından çıkarken polisler vardı çıkışta. Ondan dolayı oradan çıkmayacağım. Orada yine polisler olabilir çünkü. Bir yerlerden taşlar geliyor bize ama anlamadım. Çukurdan geliyor herhalde. Ah ah, taşlar acıtıyor. Lan kim atıyor? B M W atıyor taşı herhalde. An Lan salın beni geçeyim. Aa, canım acıyor.
Ananı sikeyim, kurtuldum sonunda ya. Abim geçin geçin seri. Güzel gazladık. Son hız olarak güzel bir şeyler göremedik ama. Zaten R yirmi beşlerin nasıl son hızı? yüz seksen falan. Yani kolay kolay yüz doksanı geçmiyor. yüz sekseni de zor görüyor. Üstünde bir de ben varım. Anca işte yüz altmış, yüz yetmiş. Ya bu nasıl lastik abi? Az önce ön teker kalktı. Minnacık da olsa gazla bir de. Gazla ön teker kalktı R yirmi beşte. Bir de ben de ağırım. Ağır olmasam kolay kolay kalkmaz yanlar ama ağırım. Kilo da vermem gerek. Ama vermiyorum. Hayvan gibi tıkınıyorum. Deli gibi tıkınıyorum var ya. Dünyaları yiyorum ya. Of! Şöyle durayım da arkama da bakayım bir. Tam polis molis yok. Rahatsız. Arkamdan önden bir de gelip kontağımı alırlar diye korkuyorum. Kırmızı ışıkta falan. Düşünsene sen masum masum kırmızı ışıkta bekliyorsun. Ne illegallik yapıyorsun ne bir şey. Yani plakanı kapatıp da geçmiyorsun. Adam geliyor alıyor anahtarını, ondan sonra şu çocuk niye bize o kadar baktı? Nasıl bir obezdir bu dedi. Motor, motor nasıl taşıyor falan dedi bunu bence. Abicim geçiyor musun geçmiyor musun karar ver. Düşünsenize sağa bir dönüyoruz polis. Yunus polis. Hemen sola kaçardım. Hala kaçmaktan <laughs> bahsediyorum. Adam selamımızı almadı. Ben selam veriyorum, hiç kimse selamımı almıyor. Bir de motorcu kardeşliği falan diyorduk. Nerede anasını satayım? Ya biraz daha mı dolaşsak acaba? Hadi şeye gidelim. Evkoğuş tarafına gidelim şimdi biraz. Benzin de hayvan gibi pahalanmasa da bayağı gazlarım da. Bir de şu egzoz sıkıntı olmasa. Var ya, şu egzoz sıkıntı olmasa cidden. Hani legal bir şey olsa. Zaten ehliyetten de pek sıkıntı etmem çünkü hani egzoz zaten legal bir şey olacağı için genelde polislerin durdurmaya amacı olmaz. Çünkü mesela illegal olduğu için hemen egzozu duyuyorlar. Hemen durduruyorlar ceza yazmak için. Bir de üstüne ehliyetten giriyor <laughs> combo, double combo. Ondan dolayı sıkıntı durumlar. Lan gözlük bir buğulanma ya. Lütfen diyorum buğulanma ya. Kör oluyorum ya vizörü kapatınca.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
D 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 D. Abi ben eminim ki o kadın egzozum olmasa bakmayacaktı. Durmayacaktı yani, önüme atlayacaktı. Adım kadar eminim ama kanıtlayamam. İmkanı yok onun bakmasının yani. Egzozu duydu diye sırf böyle sağdan sağdan çıktı. Yoksa kendini zannediyor yol. Taponun üstüne zannediyor. Aa, soğuktan ağlaya ağlaya sürüyorum ya. Bir yandan gözlerimden yaşlar akıyor. Kapatınca vizörü gözüm buğulanıyor. Gözüm buğulandığı için açı-, açıyorum, o zaman da ağlıyorum. Ağlamaktan süremiyorum bir. Bir de vizörüm buğulandığı için süremiyorum. Geç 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 geç. Artık eve gidelim, yeter bu kadar. Orada polisi gördük, o bizim şeyimizdi. Hadi siktir git artık evine demesiydi bildiğin. Abi çok iyi bir andı ya. Korkutucu bir andı. O an mesela sireni açsa. Düşünsenize şu köprü altında falan polis gelip durduruyormuş. Ceza kesiyormuş her şeyden. Tam eve dönecekken. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Genelde kapanış yapmayı unutuyorum. Beni tanırsınız. Bu lastik yakma da size gelsin hadi. Destekleriniz için yeniden teşekkür ederim. Güzel bir büyüme sağladık. Şu an biraz durmuş olsa da büyümemiz yine de hiç yoktan iyidir. Günde on yirmi abone geliyor. Bana eskiden üç dört abone geliyordu. Seviniyordum. Şimdi on yirmi abone geliyor. Biraz hani az geldi falan diyorum. O da ayrı bir ironi. Görüşmek üzere.